Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Evade oynayacağız. Yanımda kuzenim Nisa var. Hoş geldin Nisa.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Her gün atmaya çalışacağım ve Evade oynayacağız. Korku oyunu.
Evet arkadaşlar, yani beni tanıyanlar vardır belki.
Aynen. Rainbow çekmiştik. RP yapmış.
Ben YouTuber Nisa Roblox'um. Alo.
Aynen chat'e yazarız. Açıklama yazar. Hadi gir. Gir oyuna bakalım.
Hemen giriyorum.
Like atmayı unutmayın. Bismillah.
Evet arkadaşlar, yakında bu arada yeni bölümler gelecek. Rainbow Friends'in devamı da gelecek arkadaşlar.
Aynen. O atabilir. Ben gelmesem bile o atar yani.
Evet, atabilirim.
Neredesin?
Gel buradayım.
Biz buradayız. Ben bu oyunu bu arada 2-3.
Gel.
Kez mi oynayışım ne?
<laughs> Bilmiyorum, birkaç kez galiba. Ay şey var. Ah.
Hemen bitti oyun arkadaşlar.
Başlar başlamaz oyun bitti ve bize çok güzel bir yere ışınladı oyun. Oh my god. Bir dakika, burada saklansam mı?
Oo. Evet, 26 lira para oldu.
Bakayım. Ah.
Ah, kamyona binebiliyoruz mu? Bu oyun bu arada baya korkunç.
Aa, evet, yani korkan arkadaşlarımız varsa yani girmelerini tavsiye etmiyorum.
Yanınıza bir çay kahve alın ya. Böyle mısır patlatın.
<laughs> Ben yatıyorum.
<laughs> Dur ben nasıl? <clears throat> Bakın arkadaş. <clears throat>
Neyse, ben kalkıyorum.
Arkadaşlar bu ses çok tatlı değil mi ya?
Ay aşağı düştü.
Lan ben uyanamıyorum. Among Us var. <gasps> Kaç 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 kaç.
Among Us. Vallahi Among Us. Gel.
Among Us abi beni takip etti ve öldüm.
Geleyim mi yanına?
Arkadaşlar imposter beni öldürdü. Ben şeydeyim. Neredeyim? Ben çöldeyim. Aa, biri beni kaçırıyor. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar bizi eklemeyin.
Zıplayarak gidin arkadaşlar bu arada.
Ha.
Taktik bu.
Ha.
Zıplayarak gidin.
Ne alakalı?
Allah. Allah. <laughs> Ya abi.
Ne onu diyor baba.
Of.
Arkadaşlar Nisa'yı da eklemenizi istiyorsanız açıklamaya vereceğiz ismimizi.
Yardım edin. Evet arkadaşlar, açıklama ismimizi vereceğiz ve benim birisi Beppa diye birisi beni canlandırdı.
Evet.
Yani teşekkür ederiz yani arkadaşımıza.
Beni de kaldırsana.
Geldim.
Aa bak biz buradayız. Bak koşuyor Asmi.
Koş koş koş. <laughs>
<laughs> Beni kaçırma. Bak şimdi öleceksin ha.
Dur. Bekle.
Abla.
Zaman. Gel gel.
Adam ol.
20 lira verdi bana. Aa, oyun bana 20 lira verdi seni kurtardı. <laughs>
Niye? Bana niye vermiyor? Tiket ne işe yarıyor? Ben hala anlamadım bu oyunu.
Ben de anlamadım. Ben tiket aldım yani bilmiyorum. Ne işe yaradığını ben de bilmiyorum.
Bakın arkadaşlar zıplayarak da hızlı gidiyormuş. Nisa doğru söylüyor.
Şöyle zıplayarak gidersek yani arkadaşlar yani canavarların bizi yakalaması yani biraz ihtimali kayboluyor yani.
Sen bu oyuna ne zaman başladın?
Yani birkaç gün birkaç ay önce, evet.
Ay o maş.
Aa, beni kurtaran kız öldürdü. Kız öldü.
Oh canıma değsin. <gasps> Kaç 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 kaç.
Ya ben bir yere şey bariyer kurmam lazım.
Kaç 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 kaç. Arkadaşlar arkamdan geliyor, görüyorsunuz kemiği. Bak arkamda kemik var. İskelet kafa.
Sen neredesin şu an ya?
Çöldeyim ben.
Vallahi ben kayboldum ya. <laughs> Galiba. Allah, canavar canavar, vallahi canımda yarım var.
Among Us. <gasps> Kaç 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 kaç. Bu oyun çok zor arkadaşlar ya.
Allah, Among Us peşinde, Among Us peşinde, Among Us peşinde. Allah.
Bu oyun bu arada mobilden zor biraz değil mi?
Oh, evet birazcık olabilir.
Bu bana hiç ışık vermiyor. Veriyor.
Yardım edin. Lütfen.
Edemeyeceğim ki ben.
<laughs>
Ben daha kendimi koruyamıyorum. Sen?
Aa, çocuk var. Lan.
Ay sen orada mısın? Gelemem ki, ben çöldeyim. <clears throat> Dur geleceğim ama.
Aa, çocuk çocuk.
Gelemem. <laughs> Bir şey diyeceğim, adam 35 metreden vuruyor arkadaşlar.
Ya abla beni kurtarsana.
<clears throat> Ben bu arada öldüm tamamen.
Abla beni kurtarın.
Ben izliyorum seni. Bakın arkadaşlar Asmin Nisa.
<laughs>
Nisa yani.
Ya yardım edin.
Kendisi Asmin.
Lan kız. Lan ya of.
Kendisi Asmin'le.
Evet.
Nereye bariyer koyayım?
Ya bariyer bir yere koyarsam yani böyle küçük alanlar varsa böyle.
Uçuyorum.
Neredesin?
Uçtum mu ben?
Whee. Ben böyle küçük bir alan yapacağım bir yere. Aa, şurada bir yer var. Buraya şey koyayım.
Dur ben de geleceğim.
Bariyer koyayım. Dur şurada.
Neredesin? Nasıl geldim oraya? Çıktım.
Merdiven var orada. Şuraya çıkabilirsem. Heh, tamam. Bariyer koyacağım ben şuraya.
Hayır. Hani yok.
Ne oldu?
Heh. Arkadaşlar bu ne?
Ne oluyor ya?
Aranızda tüfekli var. Ben miyim ne oluyor?
Ben bir tane şey koydum da buraya bariyer koydum ama.
Ben çıkabilsem arkadaşlar.
Aa, köpek mi var?
Köpüş! What the what the dog?
Ölüyorum, öleceğim vallahi. Öleceğim.
Ben de seni...
Aa, beni görüyor musun? Oğlum ben seni nasıl... Ana, köpekli kedi var. Geleyim mi? Atlayayım mı acaba?
Ben öldüm yine. <laughs> <clears throat> Bence kendini tehlikeye atma.
Allah beni gördü.
Atma ki tehlikeye git. Yapma yapma bunu yapma. Yapma kaç.
<laughs>
<laughs> Araba bak.
Oğlum kaçamadım.
<laughs>
Allah birisi beni kurtarıyor vallahi. Kurtar beni. Ya salak beni niye oraya götür?
Abi beni kucakladı.
Aa beni de bir kucakladı vallahi.
Beni nereye götürüyor bu?
Abla Allah razı olsun.
Arkadaşlar yerinize bir çay kahve alın ya. Güzel. Mısır falan.
Köpek geliyor.
Vallahi sinirim bozuldu köpeğe.
Kedi.
Aa kedi. Hadi be. Abla bir dursana.
<laughs>
Adam abla beni kurtarmıyor ki.
Abla beni kurtardı vallahi.
Uzaya götürüyor beni bu mal.
Allah'ım bismillah kedi zıpladı lan. Allah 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 razı olsun ya ne oluyor?
Aa biri Allah razı olsun biri beni kurtardı. Lan sanki ben bunu biliyorum he.
Ah, Allah sağ.
Yok.
Ne?
Yok.
Adım da Nisa, benim adım da Nisa diyor galiba.
Bakayım.
Seleme yazsam mı?
Boş ver ya ben.
Neyse.
Biri daha öldü.
Benim adım da Nisa dedi.
Beni niye kimse kurtarmıyor? Arkada kedi geliyor bak. Aa öldü.
Badudun mu?
Aa bitti mi?
Allah.
Önemli. <clears throat> Arkadaşlar oyun baya zor. İzleyelim şöyle. Popcat.
Allah. Ah.
Evet.
Evet.
<laughs> Adam sürünüyor.
Popcat ne? Ya bunlar çok şey ya.
Harita kötü bir de.
Az kaldı arkadaşlar. Dayanın lütfen. Siz de arkada oo bak buraya bariyer koymuşlar. Of.
Allah! Biri öldü. Adamın yüzünde ne var? Ondan lan bir şey yok.
Güvenli yere gidiyorlar. Bunlar güvenli yer kurmuşlar.
Bir şey uçuyor lan böyle.
Aa benim yere güvenli yer yapmışlar. Ana. Oğlum daha da yüksek ne oluyor ya?
Tamam gel.
Girelim. Ve başlayalım.
Bu harita çok kötü. Ya gel gel buraya bariyer yap.
Ah, tamam.
Hangi harita?
Yengeç olsun bence.
Laboratuvar ne ya? Herkes yengeç seçiyor lan.
<laughs> Yengeç çünkü daha da kullanışlı bir şey yani. Daha da kaliteli bir şey. Olduğu için yani kolay olunca yani böyle kolay yakalıyor herkes birbirini. Yani birçok kişi yengeci sevdiği için yani.
Ben daha yeni başladım bilmiyorum.
Bir kişi Verpent ST diye bir şey seçti.
Tamam başlıyor.
Tamam başlıyorum. Kaç dakika? 9 dakika.
Evet. Ben niye böyleyim?
Ay güvenli yer bana gelmedi mi?
Ben değişik bir yerdeyim ya. Güvenli bir nere acaba?
Ya güvenli yer vardı orada, niye de yoklar ki? Aa kedi. Kedi arkamda, kaçın. Miyav. 3 tane kedi var orada ya.
Korktum vallahi korktum.
Koş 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 koş. Allah Allah. Burada yatayım.
Kedi var.
İşte uyumam zaman.
Kim o ya?
<laughs>
Aa. Ben burada izliyorum seyirci gibi ya.
Neredesin ki?
Bilmiyorum.
Allah kedi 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 kedi. Ana!
Asmin öldü.
<laughs>
Ve ben de öleceğim.
Ay çocuk. Çocuk milleti değil.
Aa! Oy korktum. Arkadaşlar öyle bir korktum ki.
Yardım edin.
Yardım edin. Kimse yok mu? Herkes öldü bu arada.
Aynen.
Herkes ölünce ne oluyor?
Herkes önce yani. Ana biri hayatta, biri hayatta, birisini kucaklıyor. Yardım edin, hala ölmedim.
Ben.
Help me, help.
Herkes öldü bu arada ya.
Allah beni aldılar. Vallahi beni kucak.
Biri beni aldı.
Beni de biri aldı ya.
Kaçırıyor beni.
Az siktir şerefsiz ya. Öldür öldür. Öldüm. <laughs>
Aa ben de. <laughs> Aa gel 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 geri zekalı.
Aa. Aa, herkes hayatta değil mi? Aa, kızlar ölüyor. Çocuklar ölüyor.
Aa ben öldüm.
Evet.
Hayatta değiliz, hayatta değiliz. Öldük be baba.
Allah rahmet eylesin, ne diyeyim.
202 paramla ne yapabilirim?
Bariyer almayayım. 10 tane var ama alayım biraz. Ben bariyer kullanmayayım. Almayacağım. Kola ne? Kız
Ben de kola alacağım.
Bir tane kola alayım ben. Şöyle arkadaşlar geldik. Bakalım. Yine biri uyuyor.
Yo yo uyumuyor uyumuyor. Canavar da o. Sen misin bu?
Bura güvenli yer mi ne?
Evet.
<gasps> Düş.
Burada kimse ölmüyor.
Nereden biliyorsun? <laughs> Sen uyu.
Allah. Allah. <laughs> Lan canavar üstü.
Kaç.
<laughs> Uçarak öldüm.
Ben sümük gibi yapıştım. Ben de.
<laughs> Abla beni.
Abi.
<laughs> Abim, ablacığım.
Abi ben kaldım.
Maron seni canlandırıyor mu? Abla beni canlandırır mısın? Sağ ol abla. <laughs> Hadi gidelim. Au, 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 au.
<laughs>
Koş koş. Koş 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 koş.
Kolay işte ben. Oha çok hızlandım. Kolay içtim ya.
Aynen. Koş koş koş. Ben şuraya bariyer koyayım. Allah geliyor.
<clears throat> Atladım valla ben 35 metreden nerede?
Allah. Allahu Ekber. <laughs>
Asmin yine öldü. Tamam arkadaşlar.
Allah Allah ya. <clears throat> Burada şey ne yapacağız? Evet arkadaşlar, burada galiba videomuzun sonu galiba.
Aynen arkadaşlar.
Evet.
Bu kadar olsun. Ben devam ettiririm zaten. Part ikisi falan gelir. Asmin Nisa'yla yine birlikte olabilir miyiz bilmiyoruz. Değil mi?
Evet.
Ve olmasa konuşmadan da oynarız arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bunun devam gelmesi için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.